Alo.
Evet hocam. Alo.
Alo, tekrar hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk hocam.
Anlayışınız için de çok teşekkür ediyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Estağfurullah, ben yıllardır size ulaşmak için can atıyordum. Nasip bugüneymiş.
Buyurun.
Ee, o kadar sıkıntılarım var ki derdime derman arıyorum hocam. Gitmediğim kapı, çalmadığım hoca. Yani sadece hani kendimi suçlamak için artık böyle acaba ben mi suçluyum diye. Şimdi ben on altı yıldır kanserle savaşıyorum. Tek başıma kendi e, giden hastaneye tedavilerimi tek başıma. Son hani ameliyat hep sürekli nüksediyor hocam benim rahatsızlığım. Ameliyat işlemlerine kadar ben kendim yapıyorum. Onlar da sadece geliyorlar, başımın ucunda duruyorlar ailem olarak. Hani derler ya, el ayak altına düşünce yanımda oluyorlar. Sonrası yok. Ondan sonra hocam ben annem de kanser hastasına yakalandı. sekiz yıldır o da e, kanserle savaştı. Ben onu da kendimle götürüp getiriyordum. Yani sırf hani doktorlarımız aynı olsun tedavi günlerini, bazen onun tedavi günleri hafta haftaydı. Yani nasıl söyleyeyim, hasta hastayı götürüyordu. Benim artık bir dönem psikolojim çok kötü bozuldu. Hastaneden nefret ettim. Gözümde kapkara oldu. Ee, ailemden destek istedim. Ben biraz uzaklaşmak istiyorum dedim hastaneden. Hem kendim için hem annem için ufak bir sonuç duymak istemiyorum. Kötü bir haber duymak istemiyorum. Her gittiğimde canım yanıyor zaten. Yani o derecede. Hocam onun dışında.
Yalnız mı yaşıyorsunuz? Yalnız mı yaşıyorsunuz?
Hocam e, benim kardeşlerim hepsi evli. Şu an bayan olarak yalnızım. Annemi kaybettikten sonra ben bayan olarak tek kaldım. Herkes evli. Bir şizofren kardeşim var otuz iki yaşında.
Hı. O sizinle mi?
Bir de yaşlı bir babam var. Ya, yani yaşlı mı bilmiyorum aslında, kendi üstünde ayakları. Zaten en büyük sıkıntım babamla. Yani ben etrafımdaki insanlar yanımda olmasa da olur ama babam benimle küsmesin. Babam başkası için benimle hani konuşmamazlık yapmasın. Hocam şöyle bir şey, ben bu hastalığımla birlikte annemi kaybettim. Üç buçuk olacak yıl annem kaybedeli. Bütün sorumluluk benim üstüme kaldı. İki bekar kalmıştı annemden. Annemin gözü açık gitmişti. Oğlum evlenemeyecek diye. Ben bunu bile üstlendim. Erkek kardeşimi evlendirdim. Önce Allah'ın rızasıyla, sonra ben vesile oldum. Ee, ama şizofren hastası olan kardeşim, o evliliği biraz sıkıntılı. O, onun yanındayım, babamın yanındayım. Evin hizmetini, işini ben yapıyorum. Ama bir yerden de ailemden de destek istiyorum. Genel olarak bir temizlik, senede bir, altı ayda bir. Ben ev taşıdım. Gelinlerden biri bana dedi, makinan mıyım dedi. Diğeri dedi, ayaktasın, kendin yapabilirsin. Bir tanesi dedi ki işte benim de kendime göre sorumluluklarım var dedi. Yani hepsi bir mazeret arkasına sığındı.
Arkasından babam sürekli mutfağa giriyor hocam. Ee, ben onun yemeklerini yiyemiyorum hocam. Ben yapayım, getir ben yapayım diyorum. Her gün her gün o mutfağa batırıyor. Ben mahvoluyorum, zaten yoruluyorum. Kimse de destek vermiyor, yanımda olmuyorlar. Babam da beni anlamıyor. Evimizin mesela sıkıntıları oluyor maddi olarak. Bu, bu, bu ihtiyaçlarımı al diyorum, almıyor ama dışarıdaki oğullarına veriyor hocam. Ben çok...
Babanız, babanız ya da kardeşleriniz bizi izler, izlerler mi? İzliyorlar mıdır acaba?
Hocam bence izliyorlardı, inşallah anlamamışlardır. Ben çünkü ben onlarla hiç konuşmak da istemiyorum. Hani bu durumlara kadar getirdim.
Yo, izlesinler de hocam şimdi çok değerli şeyler söyleyecekler. Ee, inşallah izliyorlardır. Ee, bir e, nasiplenirler inşallah diyelim ve sözü hocama bırakalım.
İnşallah hocam bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, ben şifreleri takip ettim. Bir tane ferace rica edebilir miyim?
Efendim?
Ee,
Şifreleri takip ettim. Ee, şif- son şifreyi de öğrendim. Ya söylediniz ben dinlemedeyken. Ben bir tane ferace rica edebilir miyim eğer size de uygunsa?
Ferace diyor.
şimdi şöyle bir şey, e, şimdi size buradan verirsek diğer izleyicilerimize haksızlık yapmış oluruz.
Evet.
Ne diyoruz? Programın telefon hattını ilk düşüren üç izleyiciye diye.
İşte düşüremiyorum hocam.
Şimdi şöyle yapalım. Ee, Tahir Bey de bize gönderen Tahir Keskin Beyefendi'ye buradan rica edelim. E, neticede o gönderiyor feraceleri ve sayılı gönderiyor bize.
Evet.
Bizde de yok yani.
Evet. Simli olanı çok beğendim.
Üretici biz olmadığımız için. Tahir Bey'e rica edelim. Eğer kendisi hayrına size gönderirse e, size gönderelim.
Allah Allah razı olsun.
Ama biz kendi adımıza söz veremiyoruz. Bunu söyleyeyim ama Tahir Bey'e söyleyeceğiz.
Yani eğer yaparsa, eğer yaparsa simli olanı yollayabilir mi bana?
E tamam, biz söyleyeceğiz Tahir Bey'e.
Onu e, şöyle biz normalde vermiyoruz.
Onun inisiyatifine kalmış bir şey.
Başkasının hakkı da, çünkü onlar da pek çok insan şu anda bin,
Evet.
Doğrudur hocam. Yok yok hayır.
binlerce insan e, telefon ediyor.
Haklısınız.
Böyle her isteyene versek olmuyor.
Evet.
Ama sizin özel durumunuz varmış madem kanser hastası, ben vereyim bunu da.
Siz mi o
Ay
Ben
diyebilirsiniz?
hocam <laughs>
Peki.
ben
yani ne diyeceğimi bilemiyorum.
benim hediyem olsun. Ee,
Peki.
Allah razı olsun hocam. Dualarımda olacaksınız hocam.
İnşallah. Arkadaşlar alsınlar, ödemesini ben yaparım. Ee, helal, helal olsun, helal olsun.
Ay hakkınızı helal edin ama hocam.
O içimden geldi, gönlümden. Sen de çok istedin ve yıllardır arıyormuşsun. Bugün nasipmiş.
Evet hocam, sizi sürekli dinlerim.
Böyle bir müjde olsun.
Bu sıkıntılarım için sırf biraz ferahlamak istiyorum.
Sağ ol kardeşim.
Acaba artık kendimde arıyorum hocam. Psikoloğa bile gitmeye başladım. İki defa gittim. Artık gitmedim. Baktım ondan da bir şey göremiyorum. Sadece dinliyor, yolluyor.
Şimdi e, sevgili kardeşim, e, anladım. Durumunuz önemli, çok mühim dertleriniz var. Ama e, şair şöyle demiş, ne güzel demiş. Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş.
Burhan arardım aslıma, aslım bana burhan imiş. Sağı solu gözler idim, e, efendim hepsi gelsinler diyor diye böyle devam ediyor. Ama her vesileyle de nakaratta diyor ki ben kendime derman imiş. İnsan kendisinin doktoru kendi olacak.
Evet hocam.
Kendisinin bakıcısı kendi olacak. Kendisi düştüğü yerden kendi kalkmaya çalışacak. Başkası kolumuzdan tutarsa ne âlâ. Allah teşekkür ederiz. Ama önce biz çabalayacağız.
Biraz beklemeyeceğiz değil mi hocam?
Beklemeyeceğiz.
Beklersek hayal kırıklığına uğrarız.
Şimdi
Hocam bunu da yapmak istiyorum. Bu sefer Allah'tan korkuyorum. Ee, hani onlara sırtımı dönersem nazarım.
yo yo dönmek anlamında değil. Dönmeyeceksin. Kendi işini yapacaksın. Onlara da gülümseyeceksin, tebessüm edeceksin. İyi, arayı iyi tutacaksın.
Peki babam hocam, babam sürekli her gün her gün mutfağa batırıyor. Ben yoruluyorum.
Mutfağı niye batırıyor?
Hocam yemek yapıyor.
Yemek yapmak istiyorum.
He.
Yapmasını istemiyorum hocam.
Ne, ne yapsın adam yani? Hanımı yok, evde hasta var.
Ama hocam kızı var.
O da
O benim bütün ihtiyaçlarımı karşılasın, ben yaparım.
tamam, onu, onu da anlaşacaksınız.
Onun yemeklerini yiyemiyorum.
Oraya geleceğim şimdi, onunla ilgili de söyleyeceğim. Sizin e, ciddi bir hastalığınız var. Bir insana zaten sen kanser hastasısın demek o insanın psikolojisini alt üst ediyor. Normal düşünemez.
Hocam böbreklerim zaten protein kaçağı oluşmuş.
Tamam. Normal düşünemezsin. Normal düşünebilmen için iyi bir destek alman lazım. Yani senin sürekli psikoloğa gitmen lazım. Bu kötü bir şey değil, ayıp bir şey değil. Bazı insanlar e, buna gerek kalmayabilir ama senin birden fazla derdin var. Sadece hastalık kanser değil ki. Annen ölmüş hastalıktan, babanda sıkıntı var, şizofren kardeşin var, gelinler sana farklı bakıyor vesaire. Bunun için mutlaka her hafta bir destek alman gerekiyor. Bak şimdi bizimle konuştun. Bu telefon sana ilaç gibi geldi, değil mi?
Çözüm olursa hocam, çünkü çok kez hocalarla konuştum, babandır, atandır, cevap veremezsin dediler.
He. Yok. Bak hoc yok. Yok yok. Şimdi şöyle. E, baba babayı atamaz, satamazsın ve düzeltemezsin. Onu olduğu gibi kabul edeceksin. Sen orada devreye girebildiğin yerde devreye gireceksin. O ayrı bir konu. Ama ben sana genel olarak diyorum ki mutlaka bir, sadece babayla ilgili değil. Bu bazen insan suçu ya da ihmalini, kusurunu birinin üzerine atarak kurtulmak istiyor. Yani burada suçlu babam olabilir ama bizim de yapacaklarımız var. Babam suçluysa benim işi düzeltmek gibi bir görevim var. Madem babam suçlu anlamıyor. Ben o zaman işi kotaracağım, işi düzelteceğim. Birincisi iyi bir de, psikolog desteği alacaksınız. İkincisi, ikincisi sevgili kardeşim, Ölüm diye bir şey var değil mi?
Gidiyorum hocam. Amenna.
Ölüme çare var mı?
Yok.
E yok. Ya tahlil sonucu öyle gelmiş, böyle gelmiş. İnsanın eceli neyse o olacak.
Hocam ben ölümden korkmuyorum ki.
on altı senedir belki bazı, bazı hastalara diyorlar ki üç sene yaşamaz. otuz sene yaşıyor. Ayrıca şimdi tıp da gelişmiş. Öyle kanserden hemen küt diye çoğu insan ölmüyor. Bazı kanserler var, Allah düşürmesin. Onlar çok daha tehlikeli, hemen götürebiliyor. Ama ölüm dediğimiz bir hakikat da var. Ona da çare yok zaten. O zaman biz oraya da hazırlıklı olacağız. Allah'tan geldi diye e, tevekkül etmek de zorundayız. Tedavimiz olacağız ama tahlil sonucuna da boynumuz kıldan eğri. Ya Allah böyle takdir etmiş. Kanser çıktın, olabilir. Nereye bakacaksın?
Hocam benimki sürekli nüksediyor.
Nereye bakacaksın? Daha aşağısına bakacaksın. Daha aşağısına bakacaksın.
Evet, kendimden kötüsünü görüyorum hocam.
Tabii kendinden kötüsünü göreceksin. O yüzden kendine sürekli suçlamak yerine hayata olumlu tarafından bakacaksın. Ya şöyle düşün. Eli yok, ayağı yok. İnanın sadece ağzıyla kalemi tutuyor. Ağzıyla kaşığı tutuyor. Sonra bakıyorsun ülkeleri geziyor. Böyle insanı gördüm ya. Eli ayağı yok. Ülkeleri geziyor. Böyle insanlar var. Hayata bir yerden tutunacaksın sevgili kardeşim. Ayağıyla yemek yiyenler de var. Bu e, can var ya, şu anda konuşabiliyorsun. Derdini anlatabiliyorsun.
Evet.
Aklın yerinde ya. O ne büyük nimet. Ne büyük nimet.
Elhamdülillah.
Yani bir gözümüzün nimetinin karşılığını verebilir miyiz? O yüzden elimizdekilerle mutlu olmak ve daha iyiye gitmek için mücadele edeceğiz. Yılmak yok, pes etmek yok, isyan etmek yok.
Hocam işte dayanacak omuz arıyorum.
Rabbim
Yani babam yanımda olsun, kimse olmasın. Çünkü aynı evin içindeyiz onunla. Yani küslük ben kaldıramıyorum. O ayrı odada, ben ayrı odada.
Allah sana Cenab-ı Hak güzel bir yuva da nasip etsin.
Yemeklerimiz ayrı.
amin inşallah.
Evlilik de olabilir.
Amin inşallah.
Yani niye olmasın, güzel bir
Hocam on altı yıldır ben e, bekarım zaten.
olsun.
Nüksetmiş. Son evrede hocam böbrekte kaçak var, protein kaçağı var.
Olsun. Allah tedavi oluyor. Allah şifa versin. Dua ediyoruz.
Dün gittim
Rabbim,
Olur.
hocam hastaneye.
Rabbim büyüktür. Rabbim, bak Aysel Hanım da yazmış.
Dün...
E, merhaba, iyi programlar, iyi günler hocam.
Alo.
Ben kanser hastasıyım. İsmim Aysel, bana da iyileşmek için dua edebilir misiniz demiş.
Dua edelim. Hep beraber bir şifa şifa duasını da yapalım inşallah.
Hocam son bölümde hem hanımefendi için hem Aysel Hanım için bir e, dua yapalım.
Tamam.
Süremiz çok azaldı.
Duacıyız inşallah.
Allah'a emanet olun.
Tamam.
Rabbim size şifalar versin.
Hocam tekrar hakkınızı helal edin Ferace için.
Helal, helal olsun arkadaşlar. Arkadaşlar adresi, telefonu alsınlar.
Feraceniz gelecek inşallah hocamdan size.
Gel, gelecek inşallah.
Peki, hayırlı günler diliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.